Merhabalar. Ee, Üçüncü sınıfta karşımıza çıkan saat problemlerini nasıl çözeceğiz? Ee, bununla ilgili küçük bir e, bilgi vermek istiyorum. Ee, Üçüncü sınıfta e, örneğin saat on beş sıfır beşte başlayan etkinlik bir saat yirmi dakika sürmüştür. Etkinlik saat kaçta bitmiştir? Başlangıç saatimize e, kaç saat sürdüğünü ekleyerekten e, bunun sonucunu bu şekilde buluruz. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken şey, saatlerde, dijital saatlerde e, sol taraftaki iki boşluğa saat yazıyoruz. E, sağ taraftaki iki boşluğa da dakikaları yazıyoruz. Ve burada bize verilen bir saat yirmi dakika sürmüştür e, ibaresindeki saat kısmına saat bölümünü, e, dakikalarını da dakikalar bölümüne yazıyoruz ve e, hizaları takip ederekten, basamakları takip ederekten sırayla toplama işlemimizi yapıyoruz. Burada herhangi bir sorun yok. beş ile sıfır topladık, işte iki ile sıfırı topladık falan. E, on altı yirmi beşte bitmiştir diye e, bu problemimizin sonucunu gayet kolay bir şekilde bulduk. Diğer problem ise çıkarma gerektiren bir problem. üç saat yirmi dakika süren yolculuğumuz on bir otuzda bitmiştir. Yola kaçta çıkmışız? Kaçta çıktığını unutmuş. E, vardığı saati biliyor. Kaç saat sürdüğünü biliyor. E, çıkartaraktan, geriye dönüş yaparaktan e, kaç saat sürdü, pardon, kaçta başladığını bulur. Ne yapar? E, saati yazar yukarıya. Ondan sonra da e, sürdüğü saati çıkartır ve e, kaçta başladığını bulur. Yine dediğim gibi e, dakikaları dakikalar bölümüne yazıyor. Saat kaç saat sürdüğünde yirmi dakikayı dakika bölümüne, saati de saat kısmına yazıyor. sıfırdan sıfır çıktı, üçten iki çıktı, bir kaldı. on birden üç çıktı, sekiz kaldı. Demek ki e, sabahleyin sekiz onda çıkmışlar. E, benim için e, üçüncü sınıfta öğrencilerin e, bu iki problemi, bu tür iki problemi çözebilmeleri yeterli. Fakat birazcık daha karmaşık e, sorular çıkıyor karşımıza. Bunları dördüncü sınıfta bence öğrenseler de olur. Ama e, işin mantığını, çıkan sorularımızı en, en azından e, nasıl cevaplayacağımızı göstereyim. Şöyle oluyor. on iki yirmi beşte başlayan çizgi film kırk beş dakika sürmüştür. Saat kaçta bitmiştir diyor. Yine aynı mantıkla çizgi filmimizin başlangıç saatini yazıyoruz. Dakikalar ve saatler bölümünü özellikle belirtiyorum. kırk beş dakika sürdüğü için dakika bölümüne kırk beş yazıyorum. Ekliyorum ve saat kaçta bittiğini bulacağım. Güzel. Ee, normal toplama işlemimi gene basamakları takip ederek yapıyorum. beş, beş daha on, yetmiş oldu dakikalar bölümü. Saat bölümü de on iki oldu. Peki on iki yetmiş diye bir saat mi var? Hayır, yok. Bir kere şunu çok iyi biliyorlar. bir saat altmış dakika sürer. Biz gerektiğinde bir saati kullanıyoruz. Gerektiğinde de altmış dakikayı kullanıyoruz. Dakikaları kullanacağımız zaman altmış dakikayı, saatleri kullanacağımız zaman da çeviriyoruz. bir saati kullanıyoruz. Peki burada yetmiş dakikanın içerisinde aslında altmış dakika var. Yani bir saat var. Ben bu bir saati saatler bölümüne göndererekten bunun içinden çıkartıp e, saat kaçta bittiğini filmimi bulabilirim. altmış, yetmişten altmışı çıkartıyorum. Yani bir saati çıkartıp bu tarafa gönderiyorum. Burası on üç oluyor. Dakikalarımız bölümünde de yetmişten altmış çıktı, on oluyor. Yani çıkarttık ya bunu. O yüzden on üç onda bittiğini bulmuş oluyoruz. Herhalde anlaşılmıştır bu. Ee, diğer bir soruya bakalım. Bu sefer çıkarma gerektiren bir problem çözeyim. Burada da nasıl oluyor? İzmir'den sekiz buçukta yola çıkan otobüsümüz onda Aydın'a varmıştır. Yolculuğumuz ne kadar sürmüştür? Bu tür sorularda varış saatimizden başlangıç saatimizi çıkartarak aradaki farkı bularak e, yolculuğumuzun ne kadar sürdüğünü buluyoruz. Ne yaptık? Baş, e, varış saatimiz saat on sıfır sıfır, e, başlangıç saatimizde yola çıkış saatimizde sıfır sekiz otuz. Çıkartalım bunu. Bakıyorum dakikalar bölümüne sıfır sıfırdan otuz çıkmaz. Gene hani bu onluk bozarak çıkarma e, lafını kullanıyoruz ya. O zaman saat bozarak çıkartalım biz de. Nasıl saat bozarak çıkartalım? Buradaki on saat bize bir saat versin bu tarafa, dakikalar bölümüne versin. Peki biz o bir saati bir saat olarak yazar mıyız buraya? Hayır, yazamayız. altmış dakika olarak yazarız. O zaman bizim yeni saatimiz buraya bir tane verdiği için sıfır dokuz oldu. Dakikalar bölümü de altmış oldu. Böyle bir saat yok ama biz bu problemi çözerken bu şekilde bir değişiklik yapıyoruz saatimizde. Bir saati bu tarafa veriyoruz. sıfır dokuz altmış oluyor. Bunu buraya yazdık tekrardan. Şimdi yapalım çıkarma işlemimizi. altmıştan otuzu çıkartıyoruz. otuz kalıyor. dokuzdan sekizi çıkartıyoruz. bir kalıyor. Demek ki yolculuğumuz, burası saatler bölümü, bir saat otuz dakika sürmüştür şeklinde çözüyoruz. Dediğim gibi dördüncü sınıfa bence bu şekilde hani dakika aktarmak, dakika almak, yani dördüncü sınıfa daha uygun. Ama karşımıza üçüncü sınıfta da bu tür sorular çıkıyor ve bu şekilde çözüyoruz.